Bir gün o geldi. O kadın. Hava soğuktu. Taşlar havadan daha soğuktu. Ama sanki o kadın geldiğinde iyice soğur gibi oldu her şey. Sesi buz gibiydi.
Taş. Taş yaptırmak istiyorum.
Başınız sağ olsun. Buyurun, oturmaz mısınız? Buyurun.
Bir taş. Adı Cahit Yaman adına yazılacak bir taş istiyorum.
Tabii. Allah rahmet eylesin. Kızım, metin olun biraz. Başka bir akrabanız, bir yakınınız falan yok muydu?
O çıksın.
Efendim?
Lütfen. Yalnız söylemeliyim. Lütfen.
Oğlum, hadi öğle yemeğini gitsen alıver. Anneni yormayalım bugün.
Bunlar sizin. Alın. Alın işte. Ne kadarsa daha da verebilirim.
Ama kızım sen...
İki taş yapmalısınız. İki taş. Biri onun için, diğeri... <laughs>
Evet.
Diğeri simsiyah bir taş olsun. Kapkara bir taş.
Kapkara mı? Ama...
Hiçbir şey yazmayın üstüne. Hiçbir şey yazmayın. Kapkara olsun. Simsiyah. Sadece bir taş. Simsiyah olsun. Hemen eriyip gitsin. Yok olsun. Yok olsun.
Benden simsiyah, hiçbir şey yazmayan bir taş istedi. Simsiyah bir taş. Oysa her şeyi gün kadar ışıklıymış.
Tuğba, kahvaltını etsene kızım.
Geçimleri iyiymiş, ağızlarının tadı yerinde. Hele o çocukları. İnsan daha ne ister ki?
İlaçların.
Ah Çetin geldi. Canım. Allah'a ısmarladık kızım.
Ama her evin temelinde bir yılan dolanır derler. Açık bulmasın bir kere. O yılan çoktan girmişti o eve.
Hadi. Hoşça kal benim güzel kızım. Konuştuğumuz gibi. Yaramazlık yapmak yok. Anneni üzmek yok. Anlaştık mı? Akşam o sevdiğin çikolatadan getireceğim sana.
Tamam.
Söz. Hadi canım.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın abi.
Nasılsın Çetin?
İyi abi, ne olsun işte.
Düşünceli görüyorum seni bu aralar.
Yok abi, ne olsun ya.
Mal gelecek bugün.
Bıktım.
Bıktım senin ilacından, buğundan, septiğinden, gargarandan. Kazık kaktın başıma. Benimki de can. Ay, bıktım.
Şunları da al. Al şunları da al oraya. Oho. Al onları bak, şu yerdekini de al. Üsttekini de indireceksin ya. Recep, şunları indirsene. Şunları ha, indir.
Çetin, bir bakar mısın? Gel. Al bunu.
Ne bu abi?
Annenin rahatsızlığı için. Hani bahsetmiştin ya. Böyle zamanlarda para gerekir insana.
Ama Cahit abi...
Al işte canım. Büyütecek bir şey yok. Hadi işine bak artık.
Çok teşekkür ederim abi. Çok makbule geçti.
Hı hı.
Abi ben depoya kadar gidiyorum. Bu herif harbiden kerizmiş ya.
Hoşça kal anne.
Hadi canım. Hadi gel.
Bir de anne olacak. Üstelik gül gibi yuvası varken hay Allah canını almaya kadın. Evlerden ırak ya Rabbi, güpegündüz hem daha. Sen çocuğu savuştur. Ondan sonra bak bak bak.
Öyle işte Esma Hanım. Ne demişler? İnsan kısım kısım, yer damar damar.
Adam da tam yani. Yahu insan ekmek yediği tekneye bu nankörlüğü yapar mı? Sonra?
Sonrası daha fena. Sonrasını ne sen sor, ne ben söyleyeyim hanım.
Al.
Ha şöyle içimiz ısınsın ya.
Konuşacağım onunla.
Ne? Ne konuşacaksın ya, delirdin mi sen?
Ne kadar rahatsın Çetin. Ne yapayım yani? Ne kadar sürdürebiliriz ki bunu?
E ne olacak konuşacaksın da ha?
Ayrılacağım ondan.
Aman ne güzel.
Buna memnun olacağını sanıyordum.
Elbette, elbette memnun olurum ama bak.
O ilaç kokan evi sen çekmiyorsun, tamam mı? Canımdan bezdim ben. Her Allah'ın günü yarı ölü bir adamla.
İyi ya işte, ne güzel kendin söylüyorsun, yarı ölü o.
Bazen çok sinir oluyorsun.
Ne olacak ulan konuşacaksın da ha?
Bırak kolumu Çetin.
Gelip yaşar mısın benimle 60 metrekare virhanede ha? Hanımefendi.
Çetin.
Konuşmayacaksın. O mal, o mülk kaçıp gitmeyecek elimizden. Gerekirse... Ne gerekirse onu yapacağız. Konuşmayacaksın. O mal, o mülk kaçıp gitmeyecek elimizden. Gerekirse... Ne gerekirse onu yapacağız.
Sus artık. Sus. Sus.
Pardon, bakar mısınız?
Tabii geliyorum. Buyurun yardımcı olayım.
Şu fincan takımlarına bakıyorum.
Elinizdeki güzel.
Hediyelik olacak.
Ama bir de şöyle bir şey var. Bakın. Bu nasıl?
Güzelmiş. Ama biraz klasik.
Daha çeşitlerimiz var tabii.
Onlara da bir bakayım.
Yani isterseniz şunu da alabilirsiniz.
Bir de gümüşçüye bakmak istiyorum.
Tamam, siz bilirsiniz.
Bir bakayım, sanırım tekrar geleceğim.
Anladım. Taksitle yapıyoruz. İsterseniz kampanyamızdan faydalanın. Vade farkı ödemeyeceksiniz. İyi günler. Ben çıkıyorum abi. Cahit Bey. Cahit abi. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Adamcağız o gün hep bunun bir kabus olması için dua etmiş. Belki uyanırım diye umutlanmış. Çocuğu, hani iyi kötü saadeti kayıp gitmesin elinden diye. Ama nafile.
Niye yemiyorsun?
Hiç iştahım yok.
Ağrın falan mı var?
Babacığım, üzgün müsün?
Ne bu şimdi? Zaten yeterince çile çekiyorum ben Cahit Bey.
Hadi kızım. Odana git, oyuncaklarınla oyna. Bugün Çetin'in telefonu çaldı. Selma yazıyordu. Oradaki numara senin numarandı.
Benim mi? Ama...
Hı hı. Evet. Sendin Selma.
Cahit sen neler diyorsun?
Sus. Sus artık. Senden yaşlıyım evet. Hastayım. Çok hastayım. Sabretseydin zaten çekilecektim aradan. Belki sevmedin beni. Belki değil, sevmedin. Ama zorla evlenmedim seninle. Hukukunu, hakkını çiğnemedim. Sana kemlik yapmadım. Yarın bitecek bu iş Selma. Özgürsün.
Ne bu lan şimdi gece yarısı böyle? Alo.
Alo. Biliyor. Artık her şeyi biliyor.
Ne ya, kim ne biliyor?
O. Her şeyi biliyor. Bu iş bitti dedi. Her şey bitti dedi. Anlıyor musun?
Hop hop bir dakika, ne dedi ya?
Yarın boşanıyoruz dedi. Anlamıyor musun?
Ulan bunak. Geliyorum ben oraya.
Ne? Hayır.
Lan olan olmuş zaten. Kapat telefonu. Hiç kımıldama, beni bekle. Oldu canım be. Sen karıyı şutla, Çetin de burada avucunu yalasın. Yok öyle ya ama yok.
İnsan şeytana uyar derler hani. Yok. Bazen şeytanı bile kendine uydurur insan. Öyle zalim, öyle desisici oluverir ki şeytan ağzı bir karış açık baka kalır öylece. O gecede öyle oldu.
Sen, kapımdaki köpek bile yapmazdı senin yaptığını. Defol.
Yok ulan öyle ya ama.
Dur.
Bundan sonra ya herro ya merro, tamam mı?
Dur.
Yapma Çetin, ne yapıyorsun?
Git. Çocuk sakın çıkmasın dışarı, çabuk görmesin.
Çetin!
Git ulan, dediğimi yap, delirtme beni.
Defol evimden. Defol evimden.
Gel ulan sen de şöyle gir. Gel şuraya. Gir.
Bırak, bırak. Bırak.
Sus!
Bırak.
Sus!
Bırak beni. Selma, senden son bir şey isteyeceğim.
Vay, ne isteyeceksin? İlaç mı?
Kızımı sakın bu köpeğin eline bırakma. Sakın. Ne olur.
Tamam lan, çok uzadı artık bu tiyatro.
Git. Git hadi çocuğu kontrol et. Konuşursa yanarız.
Şimdi ne yapacağız Çetin? Ne yapacağız?
Ne yapacağız var mı ya? Uyuyakaldım. İlacını alamayınca kuyruğu titretti diye ifade vereceksin. Ondan sonra sen sağ ben selamet. İşimize bakacağız. Hadi git. Şu Çetin de biraz rahat edecek artık.
Zavallı adamın üstünden 15 gün geçmeden o hergele taşınmış eve.
E canım, hiç mi konu komşu bir şey dememiş?
Ya şimdiki devri bilmez misin Esma Hanım? Alt katta adam kesseler üst kattaki başını uzatıp bakmaz Allah için.
Doğru vallahi. Şimdi de nedamet getirmiş olmalı ki kocasının taşını yaptırıyor haspam.
Hem de ne nedamet. Daha ayı dolmadan adamın yüzü iyice çıktı ortaya. Dayak bir yandan başladı. Adamcağızın malını mülkünü ucundan kıyısından savurmalar diğer yandan. Küçük kıza bile eziyet etti namussuz. Ama kadının asıl kabusunu başlatan bunlar olmadı.
Hayır. Hayır.
Ne oluyor lan orada?
Hayır. Git buradan. Git.
Ne oluyor burada ya?
Oh. Oh.
Ne be?
Orada. Cahit orada.
Manyak mısın lan sen? Kafayı mı yedin ha? Hiçbir şey yok orada ya. Ulan git yat hadi. Git zıbar.
Ama...
Ulan alayınız çatlaksınız ha. Alayınız çatlaksınız be.
Ondan sonra o öksürük sesi hiç rahat bırakmadı kadını. Her yerde işitti hasta kocasının sesini. Öyle oldu ki böyle bir azap görülmemiştir. Burası olacak. Affedersiniz. Şakayık 29 burası mıdır beyim?
Evet, niçin baktınız?
İşi teslim edecektik de.
Onlar müteveffa amca.
Efendim?
Yani öldüler.
Beyim kusura bakma. Nasıl olmuş?
Vallahi amca evlerden ırak yani. Evin sahibi rahmetli olunca karısı alelacele evlenmiş. Sonra ne olduysa olmuş. Kadın önce yeni kocasına sonra kendi canına kıymış.
Ah vah vah.
Bir kızcağızları vardı. Yuvaya verildi ne yazık ki. Bir ocak söndü gitti anlayacağın.
Heh. Öksürüğünü dinlersin artık. Bol bol dinlersin.
Ona artık buradan kimse hesap soramaz. Nafile hiddetlenme. Hadi gidelim. Hadi. Ben ceketleri alırım. İşte öyle. Ne denmiştir? Gelimli gidimli dünya. Sonucu ölümlü dünya. Haddini hududunu Hak Teâlâ koymuş. Bir taş dikmiş, buraya vardınsa dur demiş. Az yaşadın, çok yaşadın. Yüzün ak mı? Sen ona bak. Kim olursan ol. Akıbet bir soğuk taş üstünde iki satır yazısın işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.